Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Asperox sarı gücü aracın cam suyuna koymayı deneyeceğiz. Akın diye bir arkadaş da yorumlarda bahsetmiş. Abi arabanın cam suyuna koyar mısın falan diye. Benim de aklımda olan bir olaydı. Şimdi sizler de diyeceksiniz ki abi bu arabanın boyasına zarar verir mi vermez mi? Açıkçası onu ben de çok fazla bilmiyorum ama üzerinde yazdığına göre paraben ve solvent içermez. Galiba onları gösteriyor. Parlatıcı ağartıcı içermez diyor. Buna istinaden arabanın cam suyuna koymayı deneyeceğim. Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Camlara bir temizlik yapacak mı? Hep beraber deneyelim. Açıyorum Asperox'un ağzını. Şöyle kapağını çıkartalım. Cam suyuna buna gene bayağı boşalmış. Cam bayağı yıkamışsın gene. Arabanın cam suyuna Asperox'u koyuyoruz arkadaşlar. Al. Şöyle de gösterelim. Asperox sarı güç. Ya bunun en güzel yanı herhalde kokusu. Şu an. Suyla seyreltilebilir. İçerisinde su da vardı. Ben birazcık ekledim. Bakalım nasıl bir etki yapacak. Hep beraber görelim camda. Ha bu arada şöyle söyleyeyim. Bu arabanın bagajı duruyordu. Bu yoğun kar yağışında falan ben aracın bagajını falan açtım. Baktığımda -3, -4 derecelerde herhangi bir donma yapmamıştı ama belki silecek suyla aynı etkiyi gösterir diye düşünüyorum. Herhangi bir donması yoktu. Gelin hep beraber bakalım nasıl bir etki gösterecek bize. Kaputumuzu kapatalım. Kapaklarımızı kontrol edelim. Evet arkadaşlar, şu an arabanın içine oturdum. Cam suyuna bir püskürtelim bakalım. Ha, güzel bir limon kokusu veriyor şu an. Sen aldın mı kokuyu? Benim buraya geliyor. Kapı açıkken.
Evet.
Ha, camı nasıl temizliyor derseniz dışarıdan bakalım. Dışarıdan güzel gözüküyor da dışarıdan temizliyor. Zaten biraz köpüklü oldu yapısı da. Yani nasıl söyleyeyim ben size? İlerleyen vadede herhangi bir şey yapar mı bilmiyorum ama şu an için görünen herhangi yani boya falan tabii sıçrıyor. Ağartıcı falan içermez diyor. Plastik aksamada da herhangi bir şey yapacağını düşünmüyorum. Şu an hatta arkadaş plastik aksamın üzerindeki kirleri de söküyor. Onu ben size söyleyeyim ha. Hani o içerisindeki madde neyse burada karartıları falan şöyle göstereyim size. Parmağımı sürüyorum plastik aksama, oradaki şeyleri de alıyor. Karartıları da alıyor. Yani faydalı olabileceğini düşündüğüm bir ürün. Ama deneyip göreceğiz. Sizler istediniz. Bizler de buraya koyduk, ekledik. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Arkadaşlar bir de bakalım su kaldırıcı etkisi var mı?
Gerçi bu arabanın üzerine bir şey koymuştuk. Bakalım onun etkisini almış mı? Magurex'in ürününü sıkmıştık hatırlarsanız. Şöyle biraz su dökelim cama. Yani herhangi bir su kaydırıcı etkisi yok. Magurex'in etkisi yavaş yavaş geçmeye başlamış. Zaten 25 gün falan oldu aşağı yukarı, değil mi?
Evet.
Zaten 20 gün falan bir etkisi vardı onun. Herhangi bir böyle çok su kaydırıcı etkisi yok. Ama dediğim gibi aracın camında temizlik olarak temizlik yapıyor mu? Yapıyor. Buna hemfikiriz. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Zaten videonun altında da arkadaşlar sormuşlardı. Hani ne olur abi bir test edelim yani diye. Biz de dedik test edelim. Zaten aklımda olan bir şeydi. Şu an için bir zararı gözükmüyor. Ve hatta o plastik parça üzerindeki görmüş olduğunuz gibi kalıntıları da şu şekilde alıyor. İnşallah video faydalı olmuştur. Otomobil Kutusu kanalını beğenmeyi ve takip etmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.